Merhaba arkadaşlar, bu derste sizlere Şehnaz Longa isimli güzel bir ezgiyi göstermeye çalışacağım. Hem de bu tekrar dersi gibi olmuş olacak. Daha önce bozuk düzende yapmamıştık. Şimdi bozuk düzen dersimizde de Şehnaz Longa'yı geçmiş olacağız. Solfeje başlıyorum arkadaşlar. La, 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 do, si, la, sol, la, sol, la, sol, la, sol, fa, sol, la, si, do, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, re, mi, fa, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re. Dönüşümüz var. La, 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 do, si, la, sol, la, sol, la, sol, la, sol, fa, sol, la, si, do, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do. İkinci dolap. Re, fa, la, fa, re, mi, fa, mi, re, do, si, la, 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 do, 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 mi, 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 la, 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 do, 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 mi, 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 sol, la, sol, fa, la, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, mi, re, do, si, re, do, si, la, sol, si, la, sol, fa, mi, re, la, do, mi, do, la, do, mi, do, la, do, mi, la, la, do, mi, do, la, do, mi, do, la, do, mi, sol, la, sol, fa, la, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, re, fa, la, fa, re, mi, fa, mi, re, do, si. Döndük. La, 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 do, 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 mi, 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 la, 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 do, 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 mi, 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 sol, la, sol, fa, la, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, mi, re, do, si, re, do, si, la, sol, si, la, sol, fa, mi, re, la, do, mi, do, la, do, mi, do, la, do, mi, la, la, do, mi, do, la, do, mi, do, la, do, mi, sol, la, sol, fa, la, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do. İkinci dolap. Re, fa, la, fa, re, la, re. İkinci haneye geçtik. Es, la, sol, la, si, la, la, sol, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, es, sol, sol, es, fa, fa, mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la, es, la, sol, la, re, do, si, la, sol, si, la, si, la, sol, fa, mi, re, es, si, la, sol, fa, mi, re, do, re, fa, la, fa, re, mi, fa, mi, re, do, si'den teslim bölümüne dönüyoruz.
La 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 do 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 mi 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 la. La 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 do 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 mi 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 sol. La sol fa la sol fa mi sol fa mi re fa mi re do mi re do si re do si la sol si la sol fa mi re. La do mi do la do mi do la do mi la. La do mi do la do mi do la do mi sol. La sol fa la sol fa mi sol fa mi re fa mi re do. İkinci dolabı geçtim. Re fa la fa re la re. Şimdi de üçüncü haneye başlıyorum. La mi re do re mi fa sol si la sol fa mi re es re do si la sol si mi fa sol la sol fa mi re do re mi fa mi re do si la mi re do re mi fa sol si la sol fa mi re es si la sol fa mi re do re fa la fa re mi fa mi re do si'den gene teslim. La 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 do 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 mi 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 la. La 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 do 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 mi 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 sol. La sol fa la sol fa mi sol fa mi re fa mi re do mi re do si re do si la sol si la sol fa mi re la do mi do la do mi do la do mi la. La sol fa la sol fa mi sol fa mi re fa mi re do re fa la fa re la re. Evet arkadaşlar, bayağı zor bir parça ve bozuk düzende de çok daha keyifli oluyor. Çünkü git gel de çok ve egzersiz niyetine de bu parçayı çokça çalışabilirsiniz. Sizi bağlamada bayağı bir zorlayacak ve iyi yerlere taşıyacağını düşünüyorum. Burada dikkat etmeniz gereken nota takibinizi iyi sağlamanız. Yani nerelerden dönüş yapacaklarınızı iyi anlarsanız çalabileceksiniz. Bir de buradaki pozisyonlar. Çalarken benim parmaklarımı da aynı şekilde yavaşlatıp da izlerseniz aynı parmaklarla çok daha rahat çalacaksınız. İkinci hanede bir tril bölümümüz var. Orada zaten TR yazıyor arkadaşlar. Orayı gördüğünüz gibi tril hareketinizi mi, la, es, la, sol, la, si, la, la, sol, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, es, sol, sol, es, fa, fa, mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re. Burada da bir pozisyon alın. Mi, fa, mi, re, do, diyez, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la. Alın size egzersiz. Mi, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la. Es, la, sol, la. Gene aynı tril re'de varmış. Re, do, si, la, sol, si, la, si, la, sol, fa, mi, re, es, si, la, sol, fa, mi, re, do, re, fa, la, fa, re, mi, fa, mi, re, do, si. İkinci hanenin sonundan teslime dönüyoruz. Teslime birinci dolap ve ikinci dolap daha iyi çalıyoruz. Sonra üçüncü haneye geçiyoruz. Sonra tekrar teslimi çalmış oluyoruz arkadaşlar. Oralara dikkat. Bu arada üçüncü hanede de tril var. Es, mi, re, do, re, mi, fa. Bu sefer mi'de tril var. La, mi, re, do, re, mi, fa, sol, si, la, sol, fa, mi, re. Gene re'de var. Re, do, si, la, sol, si. Mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, la. Burada gene pozisyon alabilirsiniz. Mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, do diyez, re, mi, fa, mi, re, do, si, la.
Evet, zorlu bir dersin daha sonuna geldik. Bu parçaları çok çok yavaş çalışın arkadaşlar. Yavaştan hızlandırın. Önemli olan baskılar, unutmayın. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.